Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte peluş oyuncaklara bakıyoruz.
Evet, peluş oyuncaklara bakıyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız?
Hadi sırayla gösterelim, sırayla.
Oyuncak. Evet. Dikkat, oyuncak mağazasına geldik. Burası. Sırayla gösterelim mi Alisa?
Evet. Bakın burada var.
Göster bakalım ne kadar güzel. Aşağıdakine bak, evet.
Şu var.
Çok güzel, evet.
Bak.
Kediler, bunların hepsi kedi, tavşan arkadaşlar.
Hayır hayır.
Hepsi kuklalar, oyuncaklar, bebekler.
Bu erkek kedi.
Bu erkek, evet.
Burada
Diğerleri. Aa, onun önünde bak faresi de var. Tavşan değil kız, faresi var.
fare.
Kedi fareyi yakalamış.
Burada tavşan var.
Aşağıda. Evet.
Burada prenses bir kedi var.
Prenses kedi.
Uykucu kedi.
Uykucu kedi, evet.
Bu da
Bu da üşümüş, kartop oynayacak. Kara.
üşüyen kedi.
Evet. Kara gitmiş bu.
Bu da montlu kedi.
Bu da montlu kedi.
Kral kedi.
Kral kedi, evet.
Bu gelin kedi.
Gelin kedi mi olmuş bu? Çok güzel.
Evet. Bu da bu fareli kedi.
Fareli kedi.
Bu prenses tavşan.
Prenses tavşan. Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu da erkek kedi.
Evet.
Böyle sportif.
Çok tatlı bunlar ya.
Uykucu erkek kedi.
Evet, uykucu erkek.
Ama polisi var.
<laughs> Onun polisi var değil mi? Kıyafeti ponili. <laughs> Çok güzel.
Galiba bu erkek kedi. Bu böyle Çinli kedi.
Evet. Şimdi bu şey olmuş ya. Kral olmuş bu şeylerde eski.
Bu Çinli baba, Çinli.
Evet.
Bu böyle kekli kedi.
Hı hı.
Çantalı kedi. Bu da prenses tavşan. Ama prenses değil böyle.
Evet. Evet, ileridekilere bakalım.
Elbiseli.
Şunlara bakalım.
Bu da yavrular. Yavrular.
Ya yukarıdan başlayalım mı?
Bakın. Evet. Bak bu erkek mi galiba?
Çok güzel.
Erkek kedi böyle.
Ha.
Kıyafet. Bu gelin galiba. Böyle prenses kedi.
Evet.
Bu erkek.
Kapşonlu kedi olsun bu. Kapşonu var.
Evet, bu da prenses kedi ama yavru.
Bu da prenses.
Prenses yavrusu. Bu da prens.
Evet.
Prens erkek kedi.
Prens erkek.
Bu prenses erkek kedi.
Kalpli kedi. Prenses kalpli kedi.
Bu da aynısı.
Aşağıdakilere bak. Bunlardan çok tatlı kulakları var.
Bu da aynısı ama küçüğü.
Hı hı.
Bu da kulaklı kulaklı.
Kulaklı kulaklı çok tatlı ya.
Bu da arı arı.
Bakar mısınız ya? Evet. Çok güzel. Aşağıdakilere bakalım mı?
Şu şu şu.
Evet. Bu da çok tatlı değil mi?
Evet bak böyle portakal var.
Evet. Portakallı kedi. Bu da limonlu kedi olsun.
Geyik. Bu da geyikli.
<laughs> Geyikli, bunun kıyafetine bakar mısınız?
Bu da geyikli.
Geyikli.
Bu da geyikli.
Bu da geyikli.
Bu spor kedi. Bu da çiçek.
Evet. Ayşe, ileri gidelim.
Bu da
O da.
bakın burada böyle şeyler var.
Bakar mısınız? Bunlar da kırpık bunlar.
Bakın lamba lamba.
Kırpık diyorduk biz eski Susam Sokağı vardı. Oradaki kırpığa benziyor arkadaşlar bunlar.
Şey var.
Bu da gece lambası var burada kedileri.
Bak burada da bir tane büyük var. Prenses gibi. Bu da uykucu.
Uykucu kedi yine aynı şekilde.
Bu da böyle gemi kedisi.
Evet arkadaşlar, bu arada biz şu anda Lugansk'tayız.
Bu da yavru. Ukrayna malı galiba.
Evet, Lugansk'tayız şu anda. Rusya'dayız.
Her Rusya.
Rusya'dan geçtik.
Lugansk'tayız. Anneannenin yanındayız.
Şöyle sarışın kedi.
Lugansk şehrindeyiz. Alışveriş mağazasına geldik. Oyuncak dükkanına bakar mısınız?
Sarışın kedi bir de böyle var.
Evet.
Bunlar en güzeli.
Hangisi? Bunları mı göstereceğiz? Hadi gösterelim.
Önce bunlar. Önce bunlar.
Tamam, hangisini istiyorsun? Yukarıdakini mi? Hop, gösterdik. Bakın burada kocaman kediler var. Önde yavrusu da mı var bunun?
Burada. Şuna bakın.
Çok güzel. Tamam, gösterelim. Bakalım mı sıradan?
Evet. Ama sırayla.
Baktık. Çok güzel.
Çok güzel.
Bu ne yapıyor burada ya?
Gökkuşağı kedisi.
Kuyruğu da gökkuşağı gibi, çok güzel değil mi?
Şuna bak.
Evet.
Şu var. Bir de böyle mor var.
Evet.
Şunu gösterdik.
Aha.
Burada var.
Aha. Dişo. Çok güzel. Bu da limon kedi.
Bakın.
Limonlu kedi olsun değil mi?
Evet.
Loli kokoli. Kololi.
Lolikokoli.
Çok böyle bir şey yazmıyor.
Lolikololi.
Kololi. Çok güzel. Daha içeride çok güzel oyuncaklar var arkadaşlar.
Gelin.
Ama biz içeriye fazla girmeyelim. Buradan çektiğimiz yeter.
İçinde aynıları var.
İçerideki çünkü aynı şekilde çok oyuncaklar var. Değil mi Alisa?
Aynıları.
Çok güzel burada. Bakar mısınız? Tamamen her şey kedili tavşanlı.
Okusana.
Burası da bu şekilde.
Oku oku oku. Oku oku.
Evet. Okuyacağım şimdi bir saniye. Bir saniye. Mağazanın ismi de Basik Oyuncak Dükkanı. İsterseniz buraya gelebilirsiniz.
Çok güzel.
Oyuncak alabilirsiniz. Evet. Şimdilik yeter Alisa. Bir arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.